Birine desem ki, desem ki birine, ben onu yıllarca yıllarca sevdim. O daha çok, pek çok, pek çok sevdi. Fakat bir an olsun ona sahip olmayı düşünmedim. O bir an olsun karşımda bir dişi olmadı. Onun kollarında uyudum. Tıpkı küçük bir balığın akvaryumda uyuması gibi. Onu öptüm. Tıpkı bir kuş kanadının dallara dokunuşu gibi. Onu sardım, okşadım, darmadağın ettim. Tıpkı bir sabah rüzgarın bahçelerde dolaşması gibi. Onun istekleriyle tutuştum. Onu arzularımla erittim. Fakat bu bir ihtiras değildi. Hazzı ancak saniyeleri dolduran bir et ve bir sinir zevki değildi. Bu tanımsal bir müzik namesinin sarhoş edici tılsımı gibi kelimelere, notalara sığmayan bambaşka bir duygulanıştı.
Çok güzel.
Evet, ona sahip olamadım ama herkesin her şeye sahip olmasından daha çok onun sahibiydim. Acaba inanırlar mı güz çiçeğim?
Çok güzel, eline sağlık, ağzına sağlık.